Evet. Ne diyorsun? Bayağı değişmiş değil mi burası?
Evet. Hepimiz, herkes değişti. Ama sen hala aynısın. Abuk subuk konuşuyorsun.
Doğa yapma. Yani iki eski dost bir kafede oturup karşılıklı sohbet edebiliriz bence. Bunda bir şey yok. Ayrıca bunu Cemre için de yapmalıyız.
Doğru. Ee, sen niye hava almaya çıktın?
Ee, benim de kafam bozuktu biraz.
Niye? Görkem'le düzelmediniz mi?
<laughs> Ya sence orada düzelecek bir şey var mı?
Ben nereden bileyim Fatih aranızda olup biteni?
Aramızda o günden beri hiçbir şey olmuyor. Ayrıca hamile olmasa evime bile almazdım, iftiraları umurumda olmazdı ama işte hamile. Ne yapayım? Doğa susuyorum, dayanıyorum. Bu kadar.
Bebek için yani. Tekrar baba olacağın için heyecanlısın o zaman.
Yani e, bu şartlarda olduğu için heyecan değilim ama ne bileyim ya. Bir çocuğum daha olacağı için mutluyum diyebilirim aslında. Çocuk demek, aile demek.
Karı koca olmak, aile olmak için yetmez mi?
Doğa, yani çocuk başka bir şey yani. Bunu sen de çok iyi biliyorsun. Evet, tabii ki çocuk olmadan da aile olunabilir ama olunca bambaşka. Yani bence öyle. Mesela insanın verdiği bütün kararları değiştiren bir şey bu. Ben mesela bir şey yapmadan önce mutlaka Cemre'yi düşünüyorum.
Evet. Sen iyi bir babasın.
<laughs> Gerçekten mi? E, ağzından güzel bir şey duydum ve gerçekten inanamıyorum şu an.
Benim babam bir vardı bir yoktu. Cemre'nin böyle büyümeyeceğini bilmek güzel.
Ben sadece Cemre'nin değil, senin de her zaman yanındayım. Benim için önemlisin, kızımın annesisin.
Sağ ol.
Hadi hadi anlat. Ne oldu da geldin buralara?
Oldu işte bir şeyler. <clears throat>
Ne oldu? Hadi söyle. Kavga mı ettiniz?
Fatih, sana kocamı çekiştirecek değilim.
Ne demek bu şimdi yani? Sen anlattın ama ben anlatmam diyorsun, öyle mi?
Sizin yaşadıklarınız herkesin gözü önünde oldu. Ne bekliyorsun ki?
Evlendikten sonra huyu değiştirmişsin.
Ne saçmalıyorsun yine?
Mesela benimle evliyken tepen attığında Cemre'yi alır annene giderdin. Kızını evde yalnız bırakıp çıkmazdın. Aa, hatırlıyorum. <laughs> Ya aslında sayamadım kaç kere evi terk ettiğini ama şey yaptığını biliyorum. Ya bir kere <laughs> duvar kağıdı için sen evi terk etmiştin, bunu hatırlıyor musun?
Evet, sana güvenmiyordum ki haklıymışım. İlk fırsatta beni aldattın.
Sen her fırsat bulduğunda bunu bana söyleyecek misin gerçekten?
Yalan mı? Ömrümün sonuna kadar unutmayacağım bunu Fatih. Allah'tan Giray senin gibi biri değil.
Hı.
Gayet iyi. Beni seviyor. Çok da mutlu ediyor.
Evet. O yüzden gecenin bir vakti burada benimlesin. Hem de bizim için özel olan bir yerde.
Seninle konuşulmuyor cidden.
<laughs> Seninle çok konuşuluyor. Değil mi yani? Öyle düşünüyorsun sen.
Fatih, ayrıca sen de buradaydın ben geldiğimde. Melül melül manzarayı izliyordun.
Evet. En azından ben kendimi yalanlarla avutmuyorum.
Ne yalanı?
Giray seni çok mutlu ediyormuş ya. Ya ben en azından gerçekten dobra dobra söylüyorum yani mutsuz olduğumu ve hayatımdaki insanı sevmediğimi açık açık sana söyleyebiliyorum.
Seninle oturan da kabahat.
Öyle mi? O zaman gördüğün anda direkt gitseydin.
Fatih, sen var ya bipolarsın. Senin bir anın bir anın tutmuyor.
Sen de cadısın. Böyle başkalarına gelince kedi gibisin, mülayim ama bana gelince böyle pençelerini çıkarıyorsun ya. Seninle insan gibi konuşmak mümkün değil.
Pençelerimi çıkarmayı öğreten ustam sağ olsun. Ruh hastası.
Gerçekten manyak bu kız ya.